Böyle sıralamamız devam eder. Ama gerçekten hem fiyat olarak hem hızlı bir piyasa, piyasaya sahip olarak Ford Courier'ı alsatçılar tercih edebilir. Binecek olanlar da bunların otomobil ruhsatları var. Fiyat olarak fazladır. Ama tercih edebilirsiniz. Yine binici için de ideal bir ticari araç. Ford Courier iki bin yirmi bir model Trend paket, seksen dokuz bin kilometrede bir parça değişen üç parça lokal boyası varmış. Yanlarda yedi yüz kırk dokuz bin lirada fiyatı var. iki bin yirmi bir model seksen dokuz bin kilometrede bir parça değişen üç parça yanlarda lokal boya mevcut. yedi yüz kırk bin lirada bu Courier'in fiyatı. Sizin için bir hasar kaydını sorayım. Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
Hasar kaydı falan var mı abi?
yüz beş bin lira hasarı var. Yeni tarihli abi.
yüz beş.
iki bin.
Değişenler abi?
Çamurluk abi.
Boyalar.
Boyalar şu yanlarda abi, lokal. Kapıda tam boya da değil. Şu kapıda bir de şu bagaj kapağında şurasında lokal boya var abi.
Heh. Bagaj kapağında lokal var. Bu kapıda lokal var.
Lokal var. O kapının da yarısı boyalı.
O kapıda yarı boyalı, bir de çamurluk değişen değil mi?
Çamurlu değişen, evet abi.
yüz beş bin lira normal hasar kaydı değil mi?
Normal hasar.
Airbag'lerde falan işlem var mı?
Yok, hiç işlem yok. Şase, airbag, podye hiç işlem yok.
Son ne olur abi bu?
Abi son ne olur senin yanı, yayınına özel en son fiyat yedi yüze sayarım abi.
yedi yüze.
yedi yüze sayarım.
Baba böyle bir pazarlık gördünüz mü hayatınızda? Öyle bir pazarlık gördünüz mü hayatınızda? Bak. Dayımı gördünüz mü? Abi iki bin yirmi bir model seksen dokuz bin kilometrede bir parça çamurluk değişen, iki parçada, üç parçada yanlarda lokal boyası mevcut. yüz bin lira da normal tramer kaydı var. Ha, e, şase, podye, airbagler tamamen orijinal dedi dayım. yedi yüz bin lirada bizim yayına özel son fiyatı bu Ford Courier'in.